Iris'in Günlüğü.
Pastamız hazır. Pastamız hazır. Pastadan mı?
Evet. O zaman herkes kendine.
O hayır. Hayallerinde. Hayır.
Hey!
Bu benim pastam.
Seni yakalayacağım.
Bey, bize güzel bir gülümseme yap Marsu.
İşte böyle.
Palombiya'da marsupiyallerle sıradan bir gün daha. Böyle aylar geçti işte. Her zamankinden daha çok eğleniyoruz diyebilirim. Ama buraya gelmeden önce marsupiyalardan hiçbir şey bilmiyorduk ve Palombiya'yı da tanımıyorduk. Baba bu evi inşa etmemişti ve marsupiyallerin var olduğunu bilmiyorduk. Ne oldu?
Ah canım, işte rezalet. Tamam çocuklar, benzinimiz bitti. Son birkaç metreyi yürüyerek gitmemiz lazım.
Ama sana diyorum ki böyle bir şey yok Iris. Onları sadece karikatürlerde görüyoruz. Bu korkunç kar adamı gibi ya da Loch Ness canavarı.
Tabii ki marsupilamilerin var olduğuna inanmalısın. Sarı siyah benekli bir hayvan. Uzun, çok uzun, 8 metreye kadar uzayan bir kuyruğu var ve bir göbeği var. Ama dişisi yumurta bırakıyor ve bağırışı uba uba.
Saçmalama, ateşin çıkmış olmalı.
Dur, bana bunu babam anlattı. Ona bunun doğru olduğunu söyle.
Marsupilamilerden mi bahsediyorsun? Eh işte, belki de gerçekten varlar. Ne de olsa neden olmasın.
Onları yoklar. Saçmalamayı bırakın.
Belki varlar. Eğer söylediklerimiz doğruysa yaşam alanları buradadır. Bu yeri bilerek seçtim.
Ne? Dünyanın ucundaki bu boş araziden bir avcıdan mı aldın korkunç karlı adamı bulmak için?
Hayır, Marsupilami.
Ah, bana bir rüya gördüğümü söyleyin.
Hayır, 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 hayır. Sen de en az benim kadar biliyorsun, marsupilamiler var değildir. Oba oba diyen bir hayvan. Sara ama nihayetinde ama hayalet bir. Tamam, hadi yolda.
Hadi geliyor musun?
Baba yakında varıyoruz, orman içinde saatlerdir yürüyoruz.
Ama evet buradayız Isidore, burası. Harika değil mi? Çocuklarım, cennet burada başlıyor bu.
Bu ülke size çok hoş gelecek ama...
Burada hiçbir şey yok baba. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok yok. Ev yok, sinema yok, mağaza yok ve restoran yok. Tam bir boşluk.
Aman.
Endişelenme Sara, evimiz gerçekten burada. Sadece onu göstermem gerekiyor. Ama öncelikle veteriner kliniğim için hizmet verecek olan çadırı kuracağım.
Bir hayvanlar çadırında uyumak için yerleşeceğiz.
Evet, harika. Hayvanları çok severim ve babanın hasta hayvanlarla ilgilenmesi tamamen normal.
Tamamen ıssız bir yerdeyiz. Bir tane bile müşteri olmayacak. Bir tane bile tedavi edilecek kaniş olmayacak. Sadece bize maymun parası ile ödeme yapacak sivrisinekler olacak.
Maymun parası ne demek?
Tamam, hemen bana geri dönüş bileti bulması için annemi arıyorum. Oh hayır. Hiçbir ağ yok. Ah, a.
Bu olamaz.
Sinyal alması lazım. Sinyal alması lazım. Burada hiçbir şey yok. Hayır, orada da yok. Ah.
Ne ama neyin var Isidore? Hiçbir zaman üzgün değilsin normalde.
Evet, ama arkadaşlarımdan hiçbiri benimle buraya gelmedi.
Tamam, dinle, eminim bir gün tüm arkadaşlarını yeniden göreceksin. Çok yakında.
Baba hayali arkadaşlarından bahsetmek istiyor. Hiper uzaydan. Görünüşe göre uzaylı Kaptan Borg. Ah evet, pasaportları yoktu. Bu yüzden gümrükten geçemediler. Ama göreceksin Isidore, yeni bir arkadaş edineceğiz Marsupilami'yi. Ah ama dur, gerçekten var bile değil.
Ama tabii ki var. Sonuçta evet, bu mümkün.
Harika. Ağ bağlantısı var. Merhaba anne benim. Baba bizi tentelerin altında yaşatmak istiyor, sivrisineklerle dolu bir nehrin yakınında. Ve orada veteriner muayenehanesini kuruyor. Ama müşterilerinin nerede olduğunu göremiyorum. Burada kimse yaşamıyor. Sanırım kafayı yedi.
Sonraki günleri pek sevmedim çünkü baba durmadan gürültü yapıyordu. Marsupilami'yi korkutacağından emindim. Ama bütün bunların en dayanılmaz kısmı Sarah'ın sürekli bağırmasıydı. Gerçekten tam bir saçmalık. Sanırım bütün orman Kolombiya'ya geldiğimizi biliyordu.
Bu garip ama benim çekiç nereye gitti? Oh, bu çok garip ama benim tokmağım nereye gitti? Ya aslında bu Marsupilami ise? Hadi bakalım. Iris ne diyordu zaten? Aa evet, çığlığı uba uba. Evet, tam olarak öyle. Uba. Uba. Uba.
Her şey yolunda baba.
Evet, her şey çok iyi gidiyor. Sadece boğazımda bir şey vardı.
Günler geçiyordu ve Marsupilami hala görünmezdi. Ama onu görmek için çok can atıyordum.
Anne, sana yemin ederim baba gittikçe daha da tuhaflaşıyor. Marsupi ile ilgili her şeye inanıyor. Bu yerel bir tür yeti. Ve şaka yapmıyorum, ona konuşuyor.
Ona konuşuyor.
Bu sabahtan beri devasa bir çekiçle minicik çiviler çakıyor. Bizi buradan çıkarman lazım anne.
Ama.
Yapacak hiçbir şey yoktu. Marsupien umutsuzca görünmez kalıyordu. Onu hayatımda asla göremeyeceğimi düşünmeye başlamıştım. Uba. Açıkçası bu tartışmaya değiyor. Baba.
Aman.
Ah ama tamamen haklısın. Gerçekten bir hayali arkadaş olduğunu biliyorum ama sonuçta tek sensin. Sen beni anlayan. Oh bak, senin minyatür versiyonların farklı renklerde.
Aa işte. Aa işte.
Hey baba, aletlerini buldum.
Harika. Böylece bütün gece çalışabileceğim.
Uba. Ah, hayal arkadaşlarım geri döndü. Uba. Aa. Yani Zoe ne oluyor? Uba hop. Yani Isidore neler yapıyorsun? Görünüşe göre keyfin yerinde. Evet, yeni arkadaşlar edindim. Birisi sürekli Uba. Ve kafasında bir Hindistan cevizi var. Uba? Evet. O piramit şey gerçekten onu mu gördün? Ama piramit şey yok Iris. Elbette ki yok, öyle bir şey yok. Hayal arkadaşlar. Ama çok sevimliler. Onlar çok eğlenceli. Dinle Zoe, o da onları gördü, buna kesinlikle eminim. Aman ne hayal gücü. Ve eğer fark etmediysen hayvanlar konuşmaz.
Ah, konuşmuyor, konuşmuyor, ben de bu kadar kesin olmayacağım. Hayvanların iletişim kurduğuna dair kanıtlar var. Örneğin, kurbağa kroa yaptığında farklı bir şey ifade eder. Eğer çıkarırsa.
E işte.
Onlar haç haç ve farklıdır, ben açıklığıma.
Eh işte, şimdi kurbağa dilinde konuşuyorlar. Hemen evimize dönmek istiyorum. Senin hayali arkadaşın sarı üstünde siyah lekeler olan ve çok çok uzun bir kuyruğa sahip. Evet, bunu nasıl biliyorsun?
Sarah. Büyük bir sarı maymun var. Korkunç. Büyük siyah sivilcelerle kaplı. Hayır, burada kalın. Çok tehlikeli. Aman tanrım. Biraz dur Sarah. Marsupilami diye bir şey yok. Sadece kafamda varlar. Bu yaşta bu kadar saf olmana anlam veremiyorum. Marsupilami'yi yine kaçırdım. Herkes onu gördü. Sadece babam ve ben göremedik. Bu arada babam evi bitiriyordu. Baba, bugün tamirat bitti. Iris, beni az önce arayan sen miydin? Bu ses ne?
Papa? Uba? Uba! Uba!
Uba.
Uba! Uba! Uba!
Nedir bu gürültü? Böylece Marsu'yu görme merakım kat kat arttı. Ben bunun birazını da Marsulara vermek istiyorum. Bu iyi fikir. İşte Marsular. Hoş geldiniz. İnanmıyorum, bunlar Marsupilami. Beni de yiyecekler diye korkmuyor da değilim. Hazır başlamışken beni de yeseydiniz keşke. Bunları kovacak olan yok mu?
Iris, Marsupilami orada. Gerçekten varmış gibi görünüyor. Ne? Isidore, ona pastayı verdiğimde sen fotoğraf çek. Evet ama pastadan daha fazla kalmayacak. Baba, bu çok tehlikeli. Hayır, kesinlikle. Uba. Bey. Çok hızlı. Fotoğrafta sadece kuyruğunun bir parçası mı var? Anne asla bize inanmayacak. Nerede o? Flash'tan korktu. Ah hayır. Hey, biliyor musun? Gerçekten varlar aslında. Onlar tamamen korkunçlar. Ve ayrıca tüm pastamı yediler. Pastamı? Ama evet, orada payımı bırakmıştım. Bana onu ver. Dikkat et Iris. Gerçekten çok korkutucular. Ve gerçekten çok açlar. Merak etme. Oh hayır. Bu gerçekten adil değil. Herkes Marsupilami'yi gördü benden başka. Ah!
Le marsupilami.
Ama ne oldu sana Iris? Marsupilami beni hiç sevmiyor. Herkesi seviyor, beni değil. Palombis çok kötü. Anne gelmemekte haklıydı. Hayır, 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 bunu deme. Öncelikle annem biraz işte gecikti sadece. Ben annemi görmek istiyorum. Al. Aman tanrım, inanamıyorum. Gerçekten çok korkmuş olmalı. Umarım marsupilamiler insanlara saldırmaz. Şaka mı yapıyorsun? Onlar yabani hayvanlar baba. Kocaman dişleri ve kötü bakışlarıyla çok korkutucu. Ama sen abartıyorsun. Bence onlar çok sevimli ve yüzleri de çok tatlı. Ama aslında herkesi sen korkutuyorsun Sarah. Merhaba, Caroline'in sesli mesaj kutusundasınız. Bip sesi sonrası bir mesaj bırakın. Çocuklar, eğer sizseniz sizi çok ama çok öpüyorum. Anne benim Iris. Sadece seni özlediğimi ve Palombi'nin çok sıkıcı olduğunu söylemek istiyorum. Her şey çok kötü gerçekten. İşte bu, hepsi bu, seni öpüyorum. Palombi'ye öpücük. Bu da ne böyle?
Mars. Bir yuvada mı yaşıyorsun? Bir de Marsupien hanım var. Alo Ann? Evet, yine benim. Sana demek istedim ki az önceki mesajımı unut. Palombia, dünyanın en güzel ülkesi. Ah! Baba, Iris, vahşi marsupiyen sürüsü tarafından takip ediliyor. Ne? Iris. Görüyorsunuz.
Vay! Harika. Marsu yine kime kızdın?
Korkma Iris, buradayım.
Ama baba ne yapıyorsun?
Kızımın yardımına koşuyorum. İşte bunu yapıyorum.
Ama dur.
Baba. Git, defol. Süpürgeyi bırak. Git, git, çekil git, git. O ama. Tamam o zaman biraz sakinleşsek tamam mı? Uba uba mı?
Ama herkesin korkmasına sebep olan sensin. Direnin, ben geldim, geliyorum.
Bir şeyin yok ya.
Evet, hiçbir şeyim yok. Her şey yolunda. İşte bütün hikaye bu. O günde Martius'larla hepimiz arkadaş olduk. Isidore nihayet onların gerçekten var olduklarını kabul etti. Ve o günden beri Zoe ve Bobo kardeş gibi anlaşıyorlar. Sarah'a gelince zamanla tüm hayvanlara olan korkusunu aşmayı öğrendi. Sonunda Palombiya'da yaşam harika. Özellikle de göz kulak olan bir marsup olduğunu bildiğimizde. Değişmeyen tek şey, her zaman bir dilim kek almak zor olmasıdır. Hey pastam! Pastam!
Ver, ha ha, ha, onu alacağım.
Ah!